Merhabalar, ben HALF IRON. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. En sonki bölümümüzde maden kazacağım demiştim. Şimdi şurada aslında demirler vardı. Şuradaki gördüğünüz boşlukta. Onları başlamadan önce aldım ben. Şimdi şu kömürlerden girmeye başlayacağız abi buraya. Hop, şurayı bir dolduralım. Şuradan abi gireceğim. Ya taş da olur, fark etmez ama şu an amacım demir bulmak diyebilirim. Buradan güzel kömür çıktı. Kömür önemli abi. <clears throat> Şunları alalım. Biraz aşağılara ineceğim. Bugün zamanım kalırsa o tepedeki yapıya da gideriz. Ama bir sonraki bölüm yaparım diye düşünüyorum onu. Umarım yanıma tahta almışımdır ama almadım diye hatırlıyorum. Yapacak bir şey yok. Biraz kazıp geri çıkarız. Bir şey bulamazsam. Buralar kum. Kumlu yerlerde çoğu zaman hop. Oo, ben bir dakika şurayı görmemişim. Güzel seviye de kasıyoruz. Fazla fazla 5. seviyeye ulaştık. Burada bayağı kömür varmış bu arada. Baksanıza. Şu umarım düşmez. İyi, garanti olsun. Lan lan. Heh. Hemen de kırılıyor şu taş kazmalar. O açıdan sıkıntı oluyor ya. Bir de bu oyunda hiç altınızı kazmayın. Çünkü altınızda ne olacağını bilmiyorsunuz. Lav bile çıkabiliyor. Şuraya bir ineyim. O yüzden direkt hem merdiven gibi böyle kazın ki mağaralara falan ineceğiniz zaman daha iyi olur. Bir önceki bölüm bu arada bakır bulmuştuk. Ne yapacağımı bilemiyorum bakırdan ya. Aa, buradan bir tane daha kömür çıktı. Bura cidden iyi bir yermiş. Bura güzel bir yermiş. Buraya kurulduğumuz iyi oldu. Baksana şuraya. Bayağı kömür çıkıyor. Kömür oyunda çok önemli ya. Hem şeyler için, bir şeyler pişirmek için, hem de ileride Nether'a gitmek için. Bir de meşale falan yapıyorsunuz.
Şuradan devam edelim. Of of of. Bura çok iyiymiş ya. Oh. Kırıldı. 30 kömür buldum. De. Bunlar çok zor ya. Crafting table. Zaten çubuğum falan da yok. Bir çıkalım. <clears throat> Yağmur yağıyor. Ya oyun bir alandan bir alana geçerken niyeyse kasıyor ya. Bir de yere bakarken. Niye olduğunu anlamıyorum. Yani PC'm kuvvetli bir PC. 3060 Ti'm var. Ama değişik bir şekilde yani kasıyor. Oyunla ilgili bir sıkıntı da olabilir. Emin değilim. Şu içeriden hemen bir şey alacağım. Akşam olursa yatarız tabi. Daha sonra devam ederiz. İçeriden çubuk almam gerek. Bir de şey yapacağız. Şu demirleri koyayım mı içeri? Ne yapayım? Taşları koyalım. Şöyle ya da taşlardan daha sonra şey yapacağız. Söyleyin şunu. Aa, çakmak taşı bulmuşuz. Bu çakmak taşları önemli. Çakmak yapmak için önemli. Şöyle <clears throat> envanterimizde taş bulunsun. Nasıl bunu katıyoruz ya? Allah'ına. Neyse. 30 kömür buldum. Şimdi bunları bir koyayım. Demirlerimi koyayım. Demirleri eriteceğiz. Kendimize zırh yapacağız. Kılıç yapacağız. Güzel olacak. Hatta şimdi kılıç yapabiliyorsam yapsam mı? Ne yapsam? Dur önce bir crafting table'ımızdan, kapım kapalı değil mi? Tamam, güzel. Crafting table'ımızdan hemen bir çubuğumuzu yapalım. Koy abi. <clears throat> Tamam, 4 tane çubuğum var artık. İkisini koyalım. Şu taşlardan bir kazmamızı yapalım. Kolay kırılıyor kazmalar. O açıdan kötü. Ve akşam da oluyor. Bir yatalım. Diğer gün hemen şeyimize gideriz. Madenimize gideriz. Hala yağmur yağıyor. Maşallah. Ha, söndü, tamam. İskelet falan da yanıyor. Ama bizim ormanı yakmasın da. Hemen madenimize gidelim.
Koş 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 koş. Tarım işine gireceğim bu arada ama daha değil. Benim canım azalıyor çünkü açım. Bir yemek yiyelim öyle gelelim. Hazırda yemeğim vardı diye hatırlıyorum ama bakacağız. Bakalım abi, dur. Bakalım. Yemek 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 yemek. Yemeğim yok. Çok güzel. Harika. At mı yiyeceğim ya? Ha, inek var, güzel. İnek. Gel bakalım. Sen geçenlerde gördüğümüz küçük ineksin galiba. Bir şey deneyeceğim. Burada şimdi tavuk var ya. Ha, iyi yapmışlar. Bazı eski oyunlarda mesela GTA 3 örnek veriyorum. GTA 3'te mesela. Aa, benim etim varmış ki burada. GTA 3'te misal arkanızda bir araba var diyelim. Sonra araba yok oluyordu. Arkanızı döndüğünüzde, sonra geri baktığınızda araba yok oluyordu. Ya saçmaydı. <laughs> Ama o zamanların oyunlarına göre işte herkes çok seviyordu. Ben bir toparlayayım şurayı ya. Şunları şöyle birleştireyim. Şöyle. Şunu da hatta yanıma alayım. Nasıl alacağım yanıma? Heh, iyi, tamam, güzel. Şuraya koyalım. Tamam, envanterimiz güzel. Bir şey daha yapmayı düşünüyorum ama. Yanıma biraz tahta alayım ama yetmez burası, tamam. Bir tane daha sandık yapmayı düşünüyorum çünkü yetersiz kalıyor. Koş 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 koş. Hemen madene girelim. Orada güzel kömür çıkıyor. Cidden iyi kömür çıkıyor da. Ya şunu yapma ya. Şu yolu bir tamir etmem lazım benim. Ha şöyle, tamam. Güzel güzel. İçeri devam edelim abi.
Buradan bayağı bir şeyler çıkacak gibi duruyor ama İnşallah demir falan da çıkar. Rahatlarız. Demir açısından. Bayağı bir kömürüm oldu yani artık. Kömür çıkıp duruyor. Bunlar kömür değil galiba. Evet. Şuraları kazayım. Biraz çok yukarı çıktık galiba. Yani daha doğrusu daha aşağı indik diyebilirim. Şu kumlu yerlerde, kum tarzı yerlerde güzel şeyler çıkıyor. Ama emin değilim, çıkmaya da bilir. Şöyle dümdüz devam edeceğim. Hiç ikili ikili kazmayacağım. Zaten bir şey varsa buradan göreceğim. Alırım direkt. Taş da önemli ya. Taş da toplayalım. Daha demir çağına geçemedim. O açıdan kötü oldu biraz ama İnşallah bulacağız. Ya bu taraflarda çok kömür varmış. Çok az demir bulabildik daha. Ama başka taraflara da kazacağım. Böyle dümdüz inersek olmaz yani. Şöyle mesela bir dönüş yapalım. Hayda, buralar sıkıntı ama. Buralar sıkıntı. Buralar kum çünkü. De ben niye böyle inmişim ki? Merdiven gibi inmem gerekiyordu benim. İyi tamam, arkası düzgün. Bas abi. 6 level olduk bile. Yani hızlı denebilecek bir rakam. Ya orta seviye hız diyelim. Daha bir de hiç savaşmadık zombilerle falan. Hiç öyle bir duruma düşmedik. Zor duruma düşmedik. Bir soundtrack girdi arkaya. Güzel. Ya bu Minecraft'ın soundtracklerini seviyorum ya. Sakinleştirici, güzel oluyorlar. Ama sesleri biraz kısık, belki size gelmiyor olabilir. Emin değilim. Bir de böyle aksiyonlu oyunlardan Minecraft gibi sakin bir oyuna geçince biraz insan tuhaf oluyor. De buradan gram bir şey çıkmıyor. Hep kum. Hayda, nasıl suya geldim lan?
Oo, dur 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 dur. Çık. <laughs> Bura çok iyi. De kazmam kırıldı. <laughs> Ora bir tapınak gibi bir şey var orada. Eminim orada bir şeyler vardır. Ama o suyu nasıl kapatacağım? Bloklarla kapatmak zorundayım. Çık abi, daha gündüz zaten. Bas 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 bas. Bastır. Hadi. Şimdi. Şuraya bir gelelim. Açlığımız yok zaten. Crafting table'ımızda bir hemen bir şeyimizi yapalım. Kazmamızı. Şunu ver, şunu ver. Şunu da ver. Şunu koy. Bunları al. Ya al işte tamamını. Ha. Bayağı bir taşım oldu bu arada. Biraz fazla oldu sanki. Ama yapacak bir şey yok. Tamam. Güzel. Şöyle şunları da koyayım. Tam olsun. Şimdi kazmam var. Bir tane de çubuğum var. Kömürlerimi sandığıma koyayım. Güzel. Hadi devam edelim. Güzel eşyalar çıkıyor. Yanımda toprak taşımam iyi oldu çünkü suyu kapatmam gerekiyor. Bakalım kapatabilirsek kapatacağım da. Niye ben böyle yüksek <laughs> yerlerden atlıyorum? Şuradan hep girerken bir kömür var gibi geliyor ama aslında yok. Psikolojik olarak galiba. Tamam, geldim. Şimdi buranın kaynağı neresi? Bir nefes alayım arada da. Lan nasıl nefes almıyor? Nefesimi tuttum. Şurayı kaplayacağım bakalım. Dur dur dur. Çık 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 çık. Nefesim daralıyor. Ve su alçalmadı. Kaynak burası değil. Ama neresi? Buranın bir kaynağı yok ki. Burası şey yani. Ama burada tapınak gibi bir şey olduğunu artık düşünmüyorum. Çünkü kapalı bir yer. Sadece kömürler bol. Ve suyun içinde kazmak cidden zor.
Evet. Acaba üstüme kademe açıp şey mi yapsam? Daha mantıklı olacak. Çünkü nefes alamıyorum. Aa dur. Nereden su akıyor? Şurayı bir kapatayım. Ah be, alçalmadı. Hala nereden geldiğini bulamadım. Ama en azından nefes alabileceğim bir delik açtım şu an. Şu kömürleri de daha kolay kırabileceğim. Evet. Burada bayağı bol kömür var. Benim için iyi. Şu yukarıdakini bir kırayım ki. Şunu da kır. Dur. Ne yapıyorum? Heh, tamam. Şunları bir hızlıca kıralım. Burada güzel şeyler var ya. Şöyle daire şey yapacağım. Şeklinde kazacağım. Ki bana yer açılsın. Ama galiba bu kadar ya. Bitti. Şunu da kazalım. Aa! Ya bu suyun kaynağı nerede ya? Vallahi bulamıyorum. Şura değil. Şuradan bir gelen su var. Ve şuradan delikten bir şey geliyor ama orayı bulamıyorum. Bakın şurada. Aha. Tam orayı kapattım. Lan! Nasıl? Dur. Şunu kır, şunu kır. Akıntıya kapılıyorum. Burada bir akıntı var. Ve alıp götürüyor direkt. Ya dur ya. Şuraya bir döşeyelim. <clears throat> Kendi yolumu kapatmayayım da. Heh, şöyle. Ha şöyle. Kırmaya devam. İşçiyiz. Hayatta kalmak için. <clears throat> Kömür önemli ya. Meşale yapacağız kömürlerden. Hem de yemek pişireceğiz. Ya buraya su dolmasın. Yeter. Ha şöyle. Bir de bu sefer de ben çıkamıyorum. Su geliyor sonra. Şurayı kapat. Evet.
Çiğ etlerimin çürümesini istemiyorum ve o kömür gitti. Aa! Boğulacağım. Tamam. <clears throat> Tehlikeli bir iş yapıyorum şu an. Kafama şey düşme riski de var. Kum <laughs> düşme riski de var. Çıkayım derken suda boğulabilirim. Biraz şöyle içlere doğru dalalım isterseniz. Değişik yerlere geldik. Bu kazmam da kırılınca gideceğim bu arada. Yani videoyu kapatacağım. Bir sonraki videoda artık yukarıdaki müziğin sesini zombi sesi sanıyorum ve korkuyorum. <laughs> Sanki tapınak varmış hissi var şu an. Eğer tapınak bulursam çok iyi olur. Ender Dragon'un yerini bile gidebilirim direkt. Ve oyunu bitiririm. Vallahi bura bir yere çıkmıyor gibi duruyor. Kazmam da kırılmak üzere zaten. İsterseniz çıkalım. Buradan gideceğim abi. Buralar güzel yerler değilmiş. Yani çıktı yine, biraz kaynak sağladı bize ama yeteri kadar yok. Demir lazım bize. Kömürle bir şey yapamam. Ve akşam olmak üzere olmuş bile. Ya niye? Savaşa girebilirim şu an. Bilmiyorum. Ve dışarıda köylü zombiler var. Bu sıkıntı abi. Büyük sıkıntımız var. Evim nerede? Heh. Oo, iskelet, sıkma. Sıkmayın. Dışarıda ne var öyle? Enderman var. Morlu morlu. Kapa kapa kapa. İşte bu. Tamam. Yatalım hemen. Dışarıda Enderman mi vardı ya? Morlu bir şeyler görünüyordu. Girme lan evime. Bak ya. Sıkma oğlum. Sıkma lan.
Pisliğe bak. Ok verdi bana ama güzel. De bitiyor bu ok. Bitmiş olmuş. Şunu bir sil. Heh. Şimdi kemik. Kemik tozu yapalım. Çok önemli kemik tozu. İleride kömürlerimizi koyalım. Güzel. Güzel. Oku da koyalım hadi. Yayı daha doğrusu. Taşlar. Bir sürü taşım oldu oğlum benim. Bu taşları ne yapacağım ki ben? Taş kazma falan yaparım. Andezit de çıktı. Diorit de çıktı. Çakıl da çıktı. Şimdi şunları bir koyalım. Burada videoyu kapatacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sol taraftan başka videomu, sağ üst köşeden de Minecraft serimizin oynatma listesini görebilirsiniz. Hoşça kalın.